Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Gördüğünüz üzere karşılaşma büyük şans. Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede.
Evet.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Barella mıydı lan o? Nico, Nicolo Barella.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Barella.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Etkileyici adımlar, inanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Salah, Mbappe, şut şansı.
Oo, Peter Schmeichel, Schmeichel, Schmeichel.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Bugün üzerinde büyüleyici bir enerji var. Muazzam.
Çok iyi zamanlama, mükemmel bir müdahale. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Lahm birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Haydi Mbappe, haydi Mbappe. Oy. Güzel.
Mbappe!
Vay.
Ve gol geliyor.
Vay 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 vay.
Ve bu formayla onuncu golünü atıyor.
Allah Allah, on gol atmış mı? Ne ara on gol attı lan?
Enfes bir gol, ustaca bir dokunuş.
Of! Her hafta böyle olsa keşke. Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Tüh be.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Mbappe geçmeyi başardı. Harika performans. Jordi Alba pası kovalıyor ve müdahale geldi. Taç kullanılacak. Nefis bir müdahale. Eto'o çok yerinde bir müdahale oldu. Mbappe. Eto'o. Evet, şut şansı. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hı.
Fenerbahçe için kontratak fırsatı. Sıyrılabilecek mi? Bitirebilir mi? Ve gol!
Oo, em o neydi lan? O senkronizasyona bak lan.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Nasıl senkronize oldunuz oğlum siz? İkisi de aynı anda takla attı.
Çok güzel, muhteşem, büyüleyici bir an.
Şiir gibi resmen değil mi?
Çok iyiydi ya.
Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Adam görmemiş bile.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Baskı gecikmedi. Can sıkıcı bir durum.
Gullit kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Sergio Busquets. Güzel bir pas geldi. Mbappe kurtulmayı başardı.
Mesela şuradan bir tane atsa ne olur?
İyi yolladı.
Tabii ki de olmaz. Bokunu çıkartmayalım.
Neredeyse dört oluyordu.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Salah. Salah mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Karşı atak gelir mi? Jordi Alba. Lam ayağını koyuyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Gullit. Jordi Alba şu ana kadar bir gol pası verdi. Çok güzel okudu. Top boşta kaldı.
Oha nasıl aldın lan?
Bitirebilecek mi? İnanılmaz bir durum.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Paul Scholes.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Gücünü gösterdi. Scholes. Vieira. Önemli bir müdahale.
Hmm.
Bellingham.
Beli gol. Bunu versene.
Salah.
Önümde iki tane izbandut gibi adam var ya.
Bellingham.
Dikilmiş. Açmış bacaklarını.
Cannavaro.
Koş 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 koş.
Maldini. Aradan gönderiyor. Mbappe. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Sergio Busquets. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Ne faul lan?
Vieira.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Vites yükseltiyor. Mbappe.
<coughs>
Ve ilk devre tamamlandı. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Fenerbahçe ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rummenigge. Başarılı hakimiyet.
Cannavaro yok ya. Affedersin de şeyim kadar boyu türlü türlü huyu var ya.
Mbappe. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
Hı.
Güzel okudu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Güzel yakaladı. Scholes.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Salah. Büyük şans. Top ağlarda.
Bence de. Tüm taraftarlar tüm taraftarımıza gelsin diyor bak.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu anda kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Salah kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Black Eagle Eagles bin dokuz yüz kardeşim.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
İnşallah üçkağıtçılık peşinde değilsindir.
Çizgiyi geçti mi? Evet, kendi kalesine attı.
Lan ne güzel oynuyoruz işte, ne gerek var ya.
Gerçekten şanssız bir an.
Durduk yere ban yiyecek.
Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki.
Çıktım lan. İyi bay bay. Kendine iyi bak dostum. Galibiyet on dört. Tamam, güzel. Güzel. Mbappe'den iki tane güzel gol. Barella da attı. Nicola Barella. Sarella, Charella.